Yo yo yo.
Hı.
Poyraz gibi deniz yok bu dünyada.
Dünyada. Hadi gel.
Hadi gel sen gel sen.
Sen de izle şimdi burada. Poyraz ve Deniz, Poyraz ve Deniz. Böyle bir kanal yok dünyada.
Ben geleceğim ya.
Da bu kişiye ulaşılmıyor.
Demiştim.
Poyraz ve Deniz, Poyraz ve Deniz. Hadi gel aç aç sen de izle. Moralin bozuksa gel iki deli çocuk bir arada. Poyraz ve Deniz.
İşte iki deli çocuk burada.
Oyna, moralin bozuksa aç işte. İzle gitsin kafandan Poyraz ve Deniz.
Poyraz ve Deniz.
Yes, yes, yes.
Vallahi kapattım.
Poyraz ve Deniz gibi kanal yok bu dünyada. Hadi gel sen de aç ve izle. Moralin bozuksa hadi aç izle. Poyraz ve Deniz kanalı aç ve izle.